Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if.
Herkese merhaba millet, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içerimizde ise oyun içerisinde yeni gelecek olan beyaz kaza sizlere göstereceğim. Yeni Evo silahın ifadesi belli oldu. Onun haricinde ise kırmızı melek yeniden geliyor. Ve yeni gelecek silah otomatı ne olacak? Ve daha da önemlisi One Punch Man etkinliği tekrardan geliyor mu? Ama daha öncesinde bugün bir kodumuz var. Hemen size onu paylaşayım. Zaten şu an kodu sol tarafta görüyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam eğer içerisinde MP40 deseni verecek. Ama onun haricinde kanaldaki bir haftalık izlenmeye baktım. Ve gerçekten mutlu oldum. Çünkü görüntülemeye baktığım takdirde %4.3,1.8 ise Azerbaycan'dan izlemişler. Bu gerçekten beni çok mutlu etti. Tekrardan söylüyorum. İsterseniz fazla uzatmadan videoya geçelim. Size beyaz kazağı göstereyim. Onun akabinde ise diğerlerini göstereyim. Evet, böyle bir beyaz kazağımız var. Bence siyah kazaktan kat be kat daha güzel duruyor. Hatta bununla da gerçekten çok güzel kombinler yapabilirsin. Ama kıskı sanki daha güzel durdu erkekliğine nazaran. İnşallah ucuz bir etkinliğe gelir de sizlerle beraber çıkartabiliriz. Evet, onun haricinde ise sadece bir görsel paylaşılmış. One Punch Man etkinliğiyle alakalı bir şey. Hatta görsel üzerinde bir de yumruk vardı. Zaten bu yumruk bende var. İlk yumruk desenlerinden bir tanesiydi. Yani One Punch Man gelmesini isterim çünkü kıyafetini de istiyordum onun. İsterseniz görseli göstereyim şöyle size. Yumruğu gördük. Bir de karakterimizi gördük. Umarım gelir çünkü çok sevdiğim bir şey. Evet, isterseniz uzatmadan size yeni MP5'imizi göstereyim. MP5'in yeni görünümü böyle olacak. Yani oldukça güzel bir MP5, biraz büyük duruyor. Ya da bana öyle geldi bilmiyorum ama yine şık bir MP5'imiz var. Onun haricinde ise ben şahsen ifadesine bittim. Çok güzel bir ifadesi var. Birinci seviye hali, zaten ikinci seviyesi. Yüksek ihtimal burada hasar 2 ateş hızı 1 ya da ateş hızı 1 hasar 2 olur. Üçüncü seviye hali de yine gayet oldukça güzel ve şık. Dördüncü seviyesinde şöyle bir vuruş efekti geliyor. Böyle bir haklama efektimiz var. Bak, kurşun sıkma efekti çok hoşuma gitti. Altıncı seviyesi. Yine gayet güzel ama şu ifadenin güzelliğine bakın.
Gerçekten çok güzel bir ifadesi var. İsterseniz hiç uzatmadan bir sonraki yeni gelecek ya da geleceğini düşündüğüm kırmızı melek pantolonuna geçelim. Zaten bende hem mavisi var hem kırmızısı var. Ha, gelmesini ister miyim? Bende olan şeylerin geri gelmesini istemem ama şöyle küçük bir videomuz var. Size göstereyim onu hemen. Zaten arkadaş buradan ödül havuzundan çıkarmış. Anladığım kadarıyla kırmızı melek pantolonunu. 39 elmasa meleği çıkarmış. Ben meleği 1200 elmas basıp da almıştım kırmızı meleği. Evet, isterseniz hiç uzatmadan şu yeni gelecek silah otomatı neymiş hep beraber görelim. Zaten benim aklımda vardı. Oyuna yeni gelen silah deseninden bir tanesi gelecek. Yeni gelecek silah deseni şarj bozan. Yanlış okumuyorsam eğer mesafe 2, doldurma hızı 1, hareket hızından düşürüyor. Yani gerçekten yine silah desenim yoktu zaten. Bundan muhakkak alırım. 104 tane fişim var. Garanti bende. Zaten bunu da videosunu sizlerle paylaşırım. Onun haricinde oyuna yeni gelecek şeyler bunlardı. Zaten BTS etkinliğiyle beraber neler bedava verilecek, neler bedava verilmeyecek konusunda ise yine size bir video atacağım. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.